Arkadaşlar merhabalar. Ben Oğuzhan Hoca. Harika bir haberle geldim karşınıza. T Y T Türkçe deneme kampı yapıyoruz. Hocam kamp nerede başlıyor, ne zaman olacak gibi sorularınız var. Mutlaka bunların cevaplarını vereceğim. Ama cevaplara girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videonun sonunda sizlere güzel bir kampanya haberimiz de olacak. Onun için sona kadar takip etmenizi tavsiye ederim. Değerli öğrencilerim, hangi yayının sorularını çözeceğiz? Hız Yayınları'nın T Y T Türkçe onlu denemesi taze çıktı. Onun video çözümlerini yapacağız. Peki hocam bu kamp ne zaman başlayacak? Kampımız ilki dokuz Kasım Cumartesi günü saat on altıda olacak şekilde başlayacak. Her hafta cumartesi günü saat on altıda bir deneme çözümü gelecek şekilde on bir Ocak Cumartesi'ye kadar devam edecek. Her hafta bir deneme gelecek. Peki hocam deneme çözümleri nerede olacak? Tamamı Oğuzhan Hoca YouTube kanalında olacak. Detaylı, analizli, taktiksel anlatımla gelişiminize katkı sağlayacak bir deneme süreci olacak. Peki hocam denemeleri çözerken sayısalcılar nasıl bir yol izlemeli? Eşit ağırlıkçılar nasıl yol izlemeli? Sözelciler nasıl yol izlemeli? İlk beş denememizi sayısalcılar kırk dakika süre tutarak çözmeli. Eşit ağırlıkçılar kırk beş dakikada, sözelciler ise elli beş dakika içerisinde çözmeye çalışmalı. Son beş denememizi ise sayısalcılar otuz beş, eşit ağırlıkçılar kırk, sözelciler elli dakikaya sığdıracak şekilde çözmeliler. Biliyorsunuz zaman bizim için çok önemli. Sayısal soruları görebilmek için, özellikle matematik sorularını görmek için eşit ağırlıkçıların ve sayısalcıların çok hızlı olması gerektiğini biliyoruz. Onun için beynimizi ona göre odaklamak zorundayız arkadaşlar. Peki hocam kampanya dediniz, kampanya neydi? O da şu, yorumlarda buluşalım. Yorum yapan öğrencilerimizin içerisinden en az on tanesine biz denememizden hediye olarak göndereceğiz. Bakalım kimler şanslı olacak, kimlere düşecek onu da göreceğiz. Değerli öğrencilerim, kitabın linkini aşağıya bırakıyorum. Aşağıdan sipariş edebilirsiniz. dokuz Kasım Cumartesi günü saat on altıda buluşmak üzere. Denemenin öncesinde mutlaka soru çözümlerini yapalım ve sıcağı sıcağına çözümleri izleyelim ki çok daha katkı olsun, çok daha faydalı olsun. Hadi bakalım, görüşmek üzere.